Eskiden Dolce Vita diye Tarabya'da çok güzel bir mekan vardı.
Gece kulübü yani.
Evet. Yani bizim arkadaşlarımız çok sık orayı şey yaparlardı. Ne o? Ziyaret ederlerdi. Yani ben gitmezdim.
Tabii.
<laughs> Bir akşam yine orada bir ziyaretteyiz. Selçuk Yula falan var böyle bizim. İşte Arif Selçuk falan. Sabah da idman var. Hoca da Stankovic. Sabah gittik. Tabii idmana çıkacak durumumuz yok yani. <laughs> Ondan sonra idmana çıkmadık. Hoca bizi odasına çağırdı. Hani niye çıkmıyorsunuz? Yardımcısına dedik biz çıkmayacağız. Biraz hastayız, gribiz falan. Yalan halbuki. Ondan sonra gittik odasına. Odada Stankovic başladı bağırmaya. Şudur mudur dedi. Oh dedi işte para alıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz dedi. Ah dedi, hayat size güzel dedi. Dolce vita, dolce vita dedi. Dolce vita tatlı hayat demekmiş İtalyanca. Biz de gittiğimiz kulübün, gece kulübünün adı da Dolce Vita ya. Bir çıktık dışarı soyunma odasına.
Nereden biliyor?
Selçuk çıldırıyor. Odaya bir girdi diğer futbolculara. İçinizde kim lan ispiyoncu diyor bizi diyor. Bak bu adam diyor bizim geçen akşam Dolce Vita'da olduğumuzu nereden bilir diyor. Kim söyledi lan diyor. Tamam mı? Ben de biz de bilmiyoruz ya o zaman dedik. Hakikaten ya dedik artık kimseye bir yere gittiğimizi söylemeyelim. Bizim hocayı ispiyon ediyorlar. Halbuki adam Dolce Vita yani tatlı hayat sürerseniz işte böyle sık sık hastalanırsınız falan demiş. Biz Dolce Vita deyince bu bizim gece kulübüne gitti. İsmi ya.
İspiyoncu aradınız soyunma odasında herkese.
İspiyoncu aradık takımda. Dedik kim bizi ispiyonladıysa Allah onu kahretsin falan filan dedik. <laughs> Sonra öğrendik ki adam gece kulübü bilmiyor adam İtalyanca tatlı hayat demiş.